Merhaba arkadaşlar, oyun fanlarından ben Resul. Bugün sizlerle League of Legends'da Pernel Cat, ıı, Cat öyle bir şey. Yani çalışmayı durdurdu hatası veriyor arkadaşlar LOL. O yüzden size tavsiye vereceğim yani. Onun yapılması tavsiye. İlk yani benim tavsiyem, ilk denetim masasına gelin. Kullanıcı ekle veya kaldırdan yeni bir hesap oluşturun arkadaşlar. Benim tavsiyem bu yani. Yani İlk oluşturun. Bende oldu. Şu an hatta güncelliyor şu an. Daha yeni indirdim oyunu. Arkadaşlar. Hatta bunun videolarını da birazdan açılınca çekeceğim. Batu'yla. Evet, sonra ee, yine o hatayı verir. Ama yeni oturum olduğu için daha yani daha biraz şey olur. Ee, sonra özelliklere gelin, sağ tıklayıp uyumluluk deyin ve buradan buna e, bunda tik olmayacaktır. Buna işaretleyin ve Windows sürümünüz neyse onu seçin. Sonra pro, e, ayrıcaklar düzeyi program e, bu program yönetici olarak çalıştıra çalıştırın tikini işaretleyeceksiniz ve uygula tamam diyeceksiniz ve arkadaşlar sorununuz benim gibi çözülecektir arkadaşlar. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.